Olgu programından hepiniz merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Yusuf Karaşahin. Bugün sizinle beraber aidiyet ve menfaat duygularıyla ilgili konuşacağım. Kanalın ikinci videosu. İlk videoda izleyenler olmuştur. İlk videoda hem kendimi tanıttım hem de aidiyet duygularıyla aşk hayatındaki aidiyet duygularıyla ilgili konuştum. Bu da aidiyet, o da aidiyet. Her şeyde aidiyet. Aidiyet önemlidir arkadaşlar bu hayatta. Yani şimdi ben spoilerını vereyim. <laughs> Aidiyet ve menfaat duygularını bu videoda işleyeceğiz. Yani ilk videoda dediğim gibi aşk hayatından bahsettim. İzleyen izledi. Öyle söyleyeyim. Yani bu videoyu izleyenler de mutlaka ikinci videoyu da izlemelerini tavsiye ederim. Yani biraz görüntü kalitesini beğenmedim. Yani ilk videomda biraz heyecandan fazla kafaya takmamıştım. Ama bu videoda eksiklerimi bir nebze de olsun azaltmak istedim. Yani arka planı, işte ışık, ondan sonra kameranın duruşu, açısı vesaire vesaire. Onları ben düzeltmeye çalıştım. İnşallah beğenirsiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Neyse ben hızlıdan başlayayım arkadaşlar. Fazla uzatmak istemiyorum. İlk konu menfaat. Şimdi menfaat ne demek onu söyleyelim. Menfaat demek bir canlının bir candan çıkarıdır arkadaşlar. Yani çıkar duygusudur menfaat. Şimdi menfaat neden oluşur? Onu da ele alalım. Menfaat neden oluşur? Ekonomik şartlar altında oluşan bir şeydir. Ekonomik şartlar, ondan sonra manevi beklentiler, insanların insanlara olan vaatlerinden oluşan bir şey. Ya illa bunu para olarak algılamaya gerek de yok. İnsanların insanlara olan manevi duygularından da baz alabilirsiniz. Bu hayatın bir gerçeği. Maalesef ki dönemimiz şartlarında insanların menfaat duyguları haliyle artış göstermekte. Şimdiden söylüyorum. Ya arkadaşlar, yani biz bir insanız. İnsanın metafiziğinde, metabolizmasında, insanların anatomisinde ne vardır? Duygu vardır. Duygu metafizik bir kavramdır haliyle. Yani duyguyu hiçbir fizik kuralıyla kanıtlayamazsın. Veya hiçbir şekilde duyguyla ilgili herhangi bir yorumda bulunamazsın. Çünkü duygu insana özgü bir şeydir. Ve her insanda da duygu farklıdır. Kimisinde azdır, kimisinde çoktur, kimisinde sapkınlıktır, kimisinde umursamazlıktır. Bunlardır. Ya, yani maalesef ki insanlarımız hep farklı. Neyse. Şimdi menfaatle ilgili algılardan bahsedeceğim. Menfaatle ilgili algılarda şöyle bir şey var. Ya aşk veya sevgi parada bir olamaz. Aşk karın doyurmuyor, sevgi karın doyurmuyor. Karın doyuran tek şey para, menfaat. Para yani daha doğrusu. Yani çok saçma. Tamam, para güzel bir şeydir, önemli bir şeydir. Biz neden çalışıyoruz? O soruya geliyor. Şimdi biz neden çalışıyoruz? Biz para kazanmak için, verdiğimiz emeğin karşılığını almak için çalışıyoruz. Ama sevgide böyle bir şey yok ki. Yani sevgiyle bence bağdaşlaştırılmamalı. Maalesef ki bizim insanlar bağdaşlaştırıyor. Bu gerçekten çok mühim bir durum.
Yani bana gerçekten saçma geliyor, öyle söyleyeyim. Yani ya parayla sevgiyi bir tutamazsın ya. Sevgi duygudan, para emekten kazanılır. Bu da kulağınıza küpe olsun. Ya ben kimseye büyüklük taslamıyorum. Kimseye egomu tatmin etmiyorum. Kimseye herhangi bir illa bunu yapacaksınız, şunu yapacaksınız demiyorum. Bu tamamen benim kendi görüşüm. Zaten bu kanalı açarken ilk videomda da bahsetmiştim bu konuyu. Yani arkadaşlar, sevgi menfaati kaldıramaz. Duygu menfaati çıkarı kaldıramaz. Yani tamam, doğrudur. Aşk karın doyurmaz. Para kazanmadan hiçbir şey olmaz. Ya bunu ben de doğru buluyorum. Yani karın doyurmaz ama kalbi doyurur. O da ayrı bir şey. Ha, eğer sen kalbinin olduğunu hissetmiyorsan da ben bir şey diyemem. O senin kendi karakteristik özelliğindir. Öyle söyleyeyim. Aşk karın doyurmaz ama kalbi doyurur. Bu da benden size güzel bir söz. Bunu Instagram'da her yerde tartışarak konuşursunuz. <laughs> Yani bu işin algısı budur arkadaşlar. Bu genellikle maddiyata bağlanıyor. Bu algılar maddiyattan kaynaklanıyor. Şimdi olguya gelecek olursak da olguda şöyle bir şey vardır. Yani benim zaten basit sözüm yani. Aşk karnı doyurmaz ama kalbi doyurur. Bu da bir olgudur mesela. Yani bunu yani açıklayamazsın. Ha, doyurmasını beklemiyorsan da kusura bakma, kimseden sevgi de bekleme. Üzüldüğün zaman senin paran yanında olmayacak. Senin arkadaşların olacak. Senin ailen olacak. Senin eşin, çoluğun çocuğun olacak. Yani ya şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim. Yani şu an mesela ben herhangi bir ilişkim yok. Herhangi bir aşk hayatım da yok. Benim neyim var mesela? Ailem var. Arkadaşlarım var. Ben ne yapıyorum? O arkadaşlarıma odaklanıyorum, aileme odaklanıyorum. Çünkü benim sevgiye ihtiyacım var. Çünkü insanların da aslında sevgiye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Sevgi olduğu zaman başarı gelir, huzur gelir, motive gelir, motivasyon işte yani öyle söyleyeyim. Zaten motive dedik. Motive gelir. Her şey gelir. Yeter ki siz birini buradan sevin. Buradan sevmeyin. Buradan sevmek çözüm değildir. Beyin yanıltır arkadaşlar. Beyin bir gün başka bir şey söyler, yarın başka bir şey söyler. Çünkü beyin bir önceki şeyi unutur. Fiziksel olarak yani unutur. Yani beyin o yüzden yanıltır arkadaşlar. Beyin bir önceki şeyi unutabilir. Ama kalp her zaman buradadır. Yani bir şey yapacaksanız buradan yapın arkadaşlar. Severek yapın. Yani tamam, ekonomik şartlar zor olabilir. Hayat zor olabilir. Anasını satayım, bir telefon olmuş 70-80 bin lira. En iyi telefon almak istiyorsun, 70-80 bin lira para vermek zorunda kalıyorsun. Ya bunlar tabii hayatın gerçekleri. Ama onlar da geçici. Onların da bir sonu var. Sonsuz bir şey değil ki. Ya para da sonsuz bir şey değil. Yani sevmeyle ilgili herhangi bir sebep de yok. Ben sebebinin de olmadığını düşünüyorum. Ya para ise ya yine hani benim söylediklerim insanlara algı olarak olmamalı. Olmasın. Olmamalı da. Yani olgusu tamamıyla, bak tamamıyla Kardeşim, insanlar duygusaldır. İnsanların anatomisinde duygu vardır. Bu kadar basit. Seni para mutlu etmez. He, para mutlu eder diyenler olur ama onlar parayı kazandıktan sonra o kazanmadan önceki hevesi olur mu? Onu bilemezsin. Ya bir de şöyle bir şey var. Yani gerçekten bu diyeceğim laf çok önemli. Şimdi bu yaş ilerledikçe olacak bir şey. Ya benim daha yaşım ilerlemiş ve ben bu duyguyu tatmadım. Ama size söyleyeyim. Yani bunu mesela zenginler tamamıyla ortak olarak söylüyorlar. Diyorlar ki gençken paran olmaz, çalışırsın paran olur ama bu sefer vaktin ve gençliğin olmaz. Ya bu çok açık ve net. Bu kadar basit. He tamam, parayı kazandın ama sen ne zaman öleceğini bilmiyorsun. Ya o para sende hala o hevesi verir mi? O da tartışılır. Yani bunları da düşünmek gerekiyor. Yani aidiyet de menfaatin tersidir, antisidir. Ya aidiyetin de işte hani algısı da zaten tamamıyla paradan geçiyor. İşte ya kardeşim bu dönemde ekmek olmuş 10 lira. Efendime söyleyeyim, İstanbul'da yaşıyorsan işte bir yerden bir yere gitmek için otobüsle işte falan filan bir yere gitmek için ekstradan para veriyorsun. Eğlenmek için para veriyorsun. Her şey için para veriyorsun. Ya herhangi bir aidiyet nasıl besleyebilirsin? Ya şimdi gerçeği söylemek gerekirse yani paranın olduğu yerde aidiyet azalır. Aidiyet arka planda kalır. Onu daha açık bir şekilde söyleyeyim. Yani bir yandan yine siz de haklısınız. Çünkü gerçekten her şey aldı başını gitti. Yani işin psikolojik yanında gerçekten olumsuz etkiler bırakıyor. Paranın olması bir yerde iyidir. Ama sana duygusal anlamda pek bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Ya ben size şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Ben bunu yaşadım. Ben bunu yaşadım arkadaşlar. Bak, ben 20 yaşıma kadar bilgisayarım yoktu. Benim 20 yaşıma kadar bilgisayarım yoktu. Ben her zaman onun hayalini kurardım. Her zaman o hevesle yaşardım. Her zaman işte Need for Speed Underground 2, Most Wanted, GTA 5, aklınıza hangi oyun gelirse gelsin, PES'idir, FIFA'sıdır vesaire vesaire. Sırf ben bu oyunları oynamak için 20 sene bekledim. Yani internet kafeye gidip oynamak ayrı bir şey. Sonuçta onda da para veriyorsun, oynuyorsun. Misafirlikte işte çocuksun, canın sıkılır. Gidiyorsun orada bilgisayarla oynayabiliyordun. Ama bir yerden sonra da işte neden bende yok diye bir soru sorabiliyorsun. Ben öyle soruyordum. Diyordum neden bende bilgisayar yok? Olan insanların benden ne fazlalığı var? Ya ben onlara ne eksiğim var diyordum. Zamanı geldi. Zamanı kadar bekledim. 20 yaşında bilgisayarım oldu. Ama size tüm samimiyetimle söylüyorum. Ama o çocukkenki hevesim artık yok. Yani bunu da anladım. Demek ki parayla anca aldığın gün tatmin olabilirsin.
Yani hani bu parayla kıyaslayanlar, işte parayla şunu bunu yapanlar için söylüyorum. Tamam. Biz yaşamak için çalışmayı biz neden sağ yapıyoruz? Para kazanmak için. Ya ben buna kesinlikle bir şey demiyorum. Ve bu zaten olması gereken olağan bir şey. Ama ben bundan bahsetmiyorum. Hani ben insanlardan işte paradan dolayı böyle ayrım yapanlar, böyle insanların kalbini kırmak, işte ya da parayla bir şeyleri yapacağına inanmak. Ya yaparsın ama o işe başlarkenki hevesini nasıl yaparsın onu bilemem. Ya öyle söyleyeyim. Yani yine dediğime geliyor zaten genel anlamda. Tamam. Para kazanırsın. Belki gençken o kadar paran olmaz ama para kazanırsın, bu sefer vaktin olmaz. Arkadaşlar örnek veriyorum, bir yerde patronsunuz. Bir yerde işte belli işler yapıyorsunuz. Belli bir işler kovalıyorsunuzdur. Ya bir mantıken düşünüyorsun, senin vaktin gidiyor, senin o zaman psikolojin şey oluyor, demoralize oluyor. Yani bunlar sırf paradan dolayı oluyor yani arkadaşlar. O yüzden parayı her zaman ön plana atmamak lazım. E tamam hani en iyi işi yapmak istersin, en iyi şartlar altında yaşamak istersin. Bu ben de isterim. Ben de istiyorum da zaten. Ama mesela insanlar işte parayı ön plana koyuyorlar, aidiyeti ikinci plana atıyorlar. Yani bu sağlıklı olmaz. Bu hem senin psikolojin adına da her konuda da sana hiçbir şekilde katkıda bulunmaz. Tam tersi zarar olur. Diyeceklerim bu kadar. Yani bu konuyla ilgili, aidiyetle ilgili. Olgudan bahsettik, algıdan bahsettik. Şimdi üçüncü konuyu ele alacağız. İş hayatıyla ilgili konuşmak istiyorum. Mesela ben çalışan bir insanım. Ya, videoyu izleyen insanların da çalıştığını düşünüyorum. Yani belli bir kısmının okuduğunu düşünüyorum. Okuyan insanlar da zaten okulu bittikten sonra mutlaka bir iş hayatına giriyorlar. Yani o yüzden onlar da belki zamanda işte belli tecrübelerde bulunmuş olabilirler. Olabilir yani. Ama çalışıyorlar sonuçta. Şimdi iş hayatına gelecek olursak da. İş hayatında önemli olan tek şey kendini motive etmektir. Kendini her zaman motive et. Her zaman kendini üst plana koy. Şimdi şöyle bir durum da var. Yani ben iş hayatına örnek vermeye devam edeceğim. Patron olmak gerçekten çok zor bir şey. Ama patron olmak zordur, patron kalmak çok daha zordur. Ya aslında bu bir şey gibidir. Zirveye çıkmak zordur ama zirvede kalmak çok daha zordur. Ben bunu bir örneklendirdim. Gerçekten zor oluyor. Yani özgüveninizi her zaman yüksek tutmaya çalışın. Yapabildiğinizi yapın. Yapamadığınızda da yapacak bir şey yok deyin. Yani ne yapalım? <laughs> Ne diyeyim yani?
Ya bak mesela ben bugün çalışıyordum. Son yarım saat falan kala işle ilgili bir sıkıntı çıktı benden kaynaklı olarak. Sıkıntılı bir şey çıktı. Ben o an çok üzüldüm ama belli başlı motive olma sebeplerim vardı. Fazla kendimi üzmemeye çalıştım. Olması gereken de buydu zaten. Yani olması gerekeni yaptığımı düşünüyorum. Ya bazı insanlar oluyor, çalışıyorlar. Tamam mı? Birkaç böyle hata yapıyorlar. Ondan sonra hani ya benden olmayacak herhalde algısına kapılıyorlar. Arkadaşlar bu algıya kapılmanıza gerek yok. Biraz sabredin. İşte biraz daha işinize önem verin. Severek yapın. Başarırsınız. Ya şöyle şunlardan örnek vereyim. Yani sporculara örnek alın. Sporcuların hayat hikayelerini izleyin. Ya bu basit şeyler abi, olan şeyler. Ay açın abi YouTube'dan. Ya beni de izleyebilirsiniz. Ben de mesela size bazı hikayelerimi anlatıyorum. Anlatacağım da zaten. Diğer videolarımdan anlatmayı düşünüyorum. Yani abi sürekli kendinize örnek olabilecek şeyler bulun. Örnek olabilecek insanları arayın. Onların hayat hikayelerine bakın. Ya tabii onların seviyesinde olup olmamanız size kalmış bir şey. Siz ne kadar emek verirseniz o kadar karşılığını alırsınız. Yani emeğinizin karşılığını ancak emek verdiğiniz seviyeye kadar alırsınız. Yani ne daha fazlası ne de daha azı. Bu kadar basit. Yani daha fazla aldığını ya daha az aldığını düşünürsen de yanılırsın. Öyle söyleyeyim. Yani fazla iş konusunda da kendinizi üzmeyin. Üzmemenizi tavsiye ediyorum. Beğenmediğiniz ya da beğenilmediğiniz bir yerde çalışıyorsunuzdur. Olabilir çünkü her yeri beğenmek zorunda değilsiniz. Ya şimdi şöyle bir gerçek de var. Yani kendimizi kandırmayalım. Ya bu Türkiye'de, işte dünyada söyleyeyim. Yani sadece Türkiye'de demeyeyim. Dünyada insanların çoğu sevdiği bir işte çalışmıyor. Yani çoğu insan mecburiyetten çalışıyor. Çünkü yani günümü kurtarayım, ayımı kurtarayım, çoluğumu çocuğumu ya da kendi geçimimi sağlayayım. Onun düşüncesinde, onun kanısında. Yani onları göz önünde bulundurduğu zaman yani insanlar mecburiyetten çalıştığı için hani kimisi işte sevgiyi ön plana atmıyor. Mecburiyeti ön plana atıyor. Yani bu da aslında pek de doğru değil. Ya tamam mecburiyetten çalışırsın ama ya biraz da severek yap yani. Severek bir şey yapmak bence daha iyidir. Her zaman, her konuda. Yani severek yapmaya çalışın. Bir şekilde kendinizi sevdirin. Gerçekten yani deneyin yani. En azından denemekte fayda var. Ben deniyorum. Denemeye çalışıyorum. Bundan önce denedim. Ha, şu an tabii ben yapmak istediğim işin asistanlığını yapıyorum. Yani bilenler bilir, modelistik asistanlığı yapıyorum. Yani yapanlar da şu an burada selam olsun. Aynı mevkidaşlarız. İnşallah bir gün ben de modelist olurum yani. Ana işim olarak.
Ya bakalım hayat bize neyi gösterir bilmiyorum. Belki bakarsınız YouTube'dan devam ederim ya da baktım hani YouTube'da video atacak durumda da olamam. Çünkü insanlık halidir. Her şey olabilir. İnsanın başına her şey gelebilir. İnsan sonuçta ya. Yani bu bir açıklanabilir herhangi bir yanı yok. Öyle söyleyeyim. Diyeceğim tek şey bu. Yani hayat neyi gösterir bilemeyiz. İkinci videomu atıyorum. Motivasyonum yüksek seviyede. Olmaya da devam edeceğini düşünüyorum. En azından belli bir süre. Ya öyle ben bir şeyler yapmaya devam edeceğim. Olabildiğince yüksek tutacağım. Olabildiğince sizin beğeneceğiniz şekilde yapmaya çalışacağım. Onun için uğraşacağım. Ekstra kendimi de geliştireceğim. İşte hani diksiyonun bazen mesela anlatıyorum. Genel olarak mesela çevremdeki insanların bazıları izliyordu. Yani diyorlardı diksiyonun biraz zayıf gibi. İşte akışkan konuşmuyorsun diye. Yani onu geliştirmek için de günde en azından 30-35 sayfa kitap okumayı düşünüyorum. Yani siz ne kadar severseniz, ne kadar destek verirseniz sizin için o kadar fedakarlık sağlayabilirim. Sizin fedainiz olabilirim. Öyle söyleyeyim. Elimden geleni yapacağım. Yani bugün Algı ve Olgu programında iş hayatıyla ilgili, aidiyet ve menfaatle ilgili konuları ele aldık. Yani iş hayatında dediğim gibi yani kısa geçmek gerekirse kendinize motivasyon kaynakları bulun. Yani işi bir mümkün olduğunca severek yapın. Ha mümkün olmuyorsa da, olmayabiliyorsa da yani bir şekilde yapman zorundasın. Yani yoksa o değirmeni mecbur bir şekilde döndüreceksin. Ya mecburiyetten ya severekten. Ya konu yine ilk anlattığımız konulara geliyor yani menfaate geliyor. Bir sonraki videoma geçelim. Yani bir sonraki videomda yapacağım şeylere geçelim. Yani diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda da manevi menfaatlerden bahsediyoruz. Bugün ben genellikle maddiyattan gittim. Ama işin psikolojik yanını, maneviyatın barındırdığı bir video çekeceğim. Düşünüyorum. Allah'ın izniyle bu videoda bugün yapabilirsem, editlersem işte atmaya çalışacağım. Sizin karşınıza sunmaya çalışacağım inşallah. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda sizi tekrardan beklemek isterim. Yine aynı şekilde sizlerin de desteğini almak isterim. Gelelim güzel konuya. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarıma beğeni atmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.